Selamlar dostlar. No One Survived'ın yeni bölümüne RaerdaS TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Şu karşıda görünen Panorama adlı yeri lootlayacağız. Burası bir alışveriş merkezi. Şuradan atlayabilirsem. Heh. Burada tabii fazlasıyla zombi var. Bu zombileri öldürüp gireceğiz oraya. Şu zombiyi bir öl be kardeşim artık ya. Ölmüyor. Kaç tane sıktık? Oğlum okum bitecek. Yemeğimiz bitti. Hani dedim bu alışveriş merkezi de evime yakın. Buradan biraz yemek, konserve falan bulurum. Benim evin oraya depolarım diye düşündüm. Ama şu arabaya da bakacağım ya. Çünkü ileriki bölümlerde araç bayağı önemli olacak. Araç parçası, benzin, her şeye ihtiyacım var dostlar. Şuna da bakalım. Bagajda da çanta çıkıyor genelde. Yok. Bunda ne var? Bunda da bir şey yok. Yani normalde okla buraya gelinmez. Dediğim gibi çok fazla zombi var. Ama yemek de lazım abi. Yemek yemeden ölürüz. Daha kendi başıma yetebilecek kadar yemek üretemiyorum. Domates ektim de olmadı ya düzgün. Bir tane domates çıktı içinden. Çok az veriyor. Şunları alalım. Oklar önemli. Evet, başarısız oldu bu. Bu da başarısız oldu. Abi niye böyle bazı oklar kırılıyor herhalde? Şuradan gidelim. Girişi nerede buranın? Aa, burada bir kafeterya gibi bir şey var. Bir dakika. Niye açılmıyor? Kilitli. Bura boş. Burada ne var? Açık mı burası acaba? Yo. Ne alaka abi? Zombi var yakında. Bu bizi görürse sıkıntı. Öldürelim o zaman. Aslında okla headshot attığınızda direkt ölüyor ama bu mesafeden headshot atmak bayağı bir zor. Üstümde biraz konserve var. Son konserveler. Umarım içeriden buluruz. Bu kapıyı kıracağız herhalde ya. Evet. Aşağıda bar var bakın. Aa, zombi geliyor. İçeride zombi var. Onu öldürmem lazım. Kapıyı kırdığım anda bana saldıracak. Aslında o zombi kapıya saldırsa benden daha çok vurur kapıya. Aa, vuruyor lan, kapının canı gidiyor bak. Benden çok vuruyor. Damage'i çok yüksek.
Kır kapıyı. Aferin oğlum. Al şimdi kafana. Hop hop. O en son headshot gitti. İyi, bunu kurtarabildik. İkinciyi de kurtardık. Üçüncüyü de güzel. Güzel. Bütün oklarımızı aldık. Şimdi burada konserve var mı? Oo, süper lezzetli konserve. Bazı konserveler buff veriyor. Hızlı koşma falan, dayanıklılık veriyor. Bazı konservelerde mesela karbonhidratı bol olan konserve var. Proteini bol olan konserve var. Güzel yapmışlar. Oo, sigara. Sigara da 25 ruh hali veriyor. Bu sigaralar şey için önemli. Bir beceri öğrendiğinizde beceri kitabından beceri öğrenirken ruh haliniz eksiye düşüyor. O sigaradan içiyorsunuz bir tane, kendinize geliyorsunuz. Şunları da alalım. Oo, bayağı loot çıktı ha. Tahminime göre bir 3 günlük falan yemek çıktı ya. Burada daha vardır, benim üstüm doldu. İşte araba olsa arabaya doldururuz hepsini. Hemen geliriz abi. Bakalım. Bunu yiyelim aynen. Suya ihtiyacımız var. O ne? Sigara. Şu an karbonhidrat biraz azalmış. Aslında bir tane yesem iyi olurdu ya. Abi burada daha çok var. Buraya gelelim. Eve de yakın ya. Çok iyi oldu. Bu ne? Ha, bir şey değil. Evet, eve dönüyoruz dostlar. Yavaştan dönelim eve. Yolda umarım bir şeylerle karşılaşmayız. Hava da güzel. Acaba kış ne zaman gelecek? Oyunda yaz kış da var dostlar, onu da söyleyeyim. Yani şimdi yaz ayındayız, çıplak gezebiliyorum ama bunun bir de kışı var. Elbise bulmam gerekiyor. Herhalde elbise de vardır ya AVM'de. Koskoca AVM. Ama güzel yemek topladık. Şunu yiyeyim ya. Dayanıklılığı azalmış. Mesela sağ üstte gördüğünüz kırmızı sivrisineğe benzeyen şey, hasta oluyorsunuz dostlar. Mesela beklemiş konserveyi falan yiyince hasta oluyorsunuz oyunda. Bu da böyle hızlı koştuğunuzda aşağıdaki barın yavaş dolmasına neden oluyor. Normalde hasta olmasak bar daha hızlı dolar. Sıtma hastalığına yakalanıyoruz. Mesela şeylerde de var. Su yeri kurduk ya, su deposu. Yağmur suyunu topluyoruz. O suyu kaynatmadan içersek yine aynı şekilde sıtma hastalığına yakalanıyoruz. Ya da gidip bir derede yıkanırsak sıtma hastalığına yakalanıyoruz. Oyunda şey de var. Aşağıda tava bastığınızda bir bar var. Temizlik barı. Ne kadar temiz olursanız etraftaki zombilerin sizi fark etme olasılığı o kadar azalıyor. Kirli olduğunuzda zombiler sizi daha çabuk fark ediyor. Bu arada eve geldik.
Abi evim evim güzel evim ya. Şu dünyada var mı evden daha güzel bir şey? Ocak da yanıyor. Demir eritiyorduk en son. Demir plaka önemli. Şunları koyalım. O bura bayağı karışmış. Burayı düzeltmek lazım. Evet. İşte bu dergiler bunlar arkadaşlar. Tıp falan öğrenebiliyorsunuz yani. Dergileri okuyarak. O da ruh halinizden düşüyor. Ruh halinde sigara, diğer dergi, şu sağdaki, sağ aşağıdaki dergileri okuyarak yükseltebiliyorsunuz. Ya da uyuyarak ruh halinizi yükseltebiliyorsunuz. Bu su niye olmadı ya? Heh. Şu lifleri de topluyorum da ne işe yarayacak bilmiyorum ya. İleride herhalde o kıyafet falan craftlayacağız onunla. Bu arada dostlar tekrardan geldik. Ben o yolu göstermek istemedim uzun sürdüğü için. Tekrardan buraya geldik abi. Kapı ne akla hizmetse tekrardan kırmamız gerekiyor. Kapıyı kırdık abi. Girdik içeri. Yine loot'umuzu yapalım. Bu sefer farklı yerlere de gideceğim. Onu söyleyeyim. Bayağı bir ok craftladım. İyi, güzel. Bunu yiyebiliriz. Oh, güzel. Su da içmem lazım. Bunu da içeyim. İyi olur aslında ama. Kahve çekirdeklerini toplamıyorum abi. Çünkü pişirmeye kalktım birkaç kere olmadı. Onun da bir olayı vardır. Tencerede pişireceğiz herhalde. Oo, bayağı büyük alışveriş merkezi buraya. Kesin pizzacı falan vardır burada. Ha, bunu vuralım. Yoksa bu bizi diğer zombilere gösterebilir. Çünkü ses olursa. Aynen. Aha geliyor. Duydu sesi geliyor. Oku biraz bol craftladım. <laughs> Gelişine sıkıyorum body falan. Ama headshot atınca gördüğünüz gibi tek atıyor. Okla da headshot atmak zor abi ya. Arbalet falan yapabilsek daha düz gitse. Bunları toplayalım. Yine de lazım olur abi. Kurtarabildiğimizi aldık. Başarısız oldu hepsi. Bura ne? Elektronik store mu? Aa, burada basit parçalar falan bulabiliriz. Güzel şeyler çıkabilir.
Araç kutusu önemli. Araç kutusu önemli. Basit parçalar da önemli abi. Çok güzel. Bayağı bir araç kutusu çıktı. Güzel. Aküleri de alıyorum abi. Aküler ileriki zamanda güneş paneli falan kuracağız herhalde. Akü çıktığına göre aküyü bir şeyle şarj ediyor olacağız. O yüzden abi topluyorum. Early game mi diyorlar? Oyunun ilerisinde çok lazım olacak. Oo, headshot mı gitti lan o? Yok. Al lan kafana. Pil de önemli. Mesela omuz ışığınıza pil koymanız gerekiyor. Şarj etmeniz gerekiyor. Basit parçalarla gelişmiş parçalar, çip falan çok önemli bunlar. Arada bakıyorum zombi geliyor mu diye, diken altındayız. <laughs> Her an her şey olabilir. Abi bir de bir zombi var. Ben hatırladığım kadarıyla pompalıyla o zombiye böyle 5-6 kere sıktım, ölmedi. Bizim evin önündeki küçük şey var. Migros gibi böyle alışveriş yapabildiğim bir yer var oyunda. Bir zombi var böyle, zombinin şekli de değişik. Yere sürünerek böyle yürüyor. O zombi işte ölmüyor kolay kolay. Ondan çok korkuyorum. Yani denk gelsek direkt şu an GG, öldürür bizi. Okla hiçbir şey yapamayız. Pompalıyla 5 kere sıktım yakından, ölmedi. Ölmüyor yani. Acayip buff'lı bir zombi. Umarım karşılaşmayız. Bu arada bazen yerler de boş çıkıyor. Aha, bu önemli. Gelişmiş parçalar önemli abi. Tahminimce işte bu güneş paneli falan ileride yapacak olursak bu gelişmiş parçalarla yapılacak. Basit parçalarla kutu falan yapabiliyorsun. Gelişmişle de herhalde dediğim gibi güneş paneli, araba, araba parçaları. O güzel. Kaç tane akü çıktı buradan ya? Bakalım daha neler var. Arkası var da gidelim abi, üstümüz doldu ya. Ufaktan yol alalım. Baksana üstümüz doldu. Buradan gidesim gelmedi. Şuradan gidelim. Geldiğimiz yönden çıkalım. Bura ne? Kapalı.
Oğlum kaybolduk lan. Şuradan mı gideceğiz? Açık kapı aslında buradan gidebilirim ya. Şu an doğru seçim mi hiç bilmiyorum ama şu zombiyi öldürüp buradan çıkarız. Lan! Hızlı koşuyor ha. Patojen çıktı içinden. Buradan bunu da vuralım. Orada bir zombi daha var. Tırsıyorum o gelecek diye. Oo, headshot mı gitti? Abi bunlar niye ölmüyor ya? Bir silahım olsa bunlara tek atarım var ya. Şuradan atlar mı? Oo, süper. Buradan gidelim abi. Harita, ev nerede? Ev birazcık uzak. Koşacağız artık, ne yapalım. Burası da arkası herhalde. Burada bayağı bir orman varmış. Bir ara buraya odun almaya geleyim. Ağaçlar yan yana. Ya şu sıtma hastalığından nasıl kurtulacağız bilmiyorum. Koşamıyoruz baksana. Hemen kesiliyor. Aslında o hızlı koşma boost'u veren yemeği yesem giderim de yemekleri de böyle şeyler için kullanmak istemiyorum boşu boşuna. O ne ya? Bir şey gördüm zannettim ama. Eve daha çok var. Şurayı döndükten sonra dümdüz gitmemiz lazım. Küçük ev tipi akü. Buzdolabı falan bağlanıyordur bunlara da. Ben hayatımda ev tipi akü de görmedim bugüne kadar. O ne lan? Neydi o? Zombi mi var orada? Ne lan o? Beni mi takip ediyorsun sen? Uf. Lan dedim bunu sopayla vurayım da ölmüyor. Al lan. Headshot.
Gidelim. Ufaktan o tarafa mı girsem? Biraz da AVM'nin içine mi baksak bu taraflarına? A siktir. Ha siktir. Kaç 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 kaç. Oğlum a siktir. Ölmez ki bu. Ne yapacağım ki? Kaçmam lazım. Ha siktir. Gelme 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 lütfen lütfen gelme lütfen gelme. Lütfen gelme gelme. Lan ok da işlemez ki buna. Kaç kaç kaç. Vurma. O siktir lan çekil. Oğlum bu ne beni daha kadar kovalıyor ya. Oha ağaca tek attı. <laughs> Kaç kaç kaç. Koşamıyorum aşağıdaki barda şey. Buna böyle fake mi atsam acaba? Allah'tan biraz salak ya. Şu barda olsa kaçacağım da. Lan o siktir nasıl geliyor arkamdan? Arkadaşlar herhalde video buraya kadar. Videonun sonuna geldik herhalde. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Al kafana. Hain Kostok ölmedin bir be. Oha. Abi yapma ya. Yapma bunu. Çekil. Gelme. Lan o kadar da loot yaptım ya. Aküler maküler hepsi gidecek, öldük ya. Yok abi can gittik GG. Ölmez bu ya. Pompalıyla 5 tane sıktım ölmedi. Okla mı ölecek ya? Abi yapma ya. Neyse dostlar, video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.